Genitiflerin preposisyonları. Zaten nominatifi gördük, akuzatifi gördük, datifi gördük, genitif konusunu gördük, her şeyini gördük. Bir de ekstradan genitifte kullanabilecek preposisyonlar. A iki seviyesinde anlatılacak olan preposisyonlar wegen, während, trotz kalıplarıdır. Bunlar prepozisyon arkadaşlar, bağlaç değil, edattır. Wegen yüzünden, während sırasında, trotz e rağmen. Tabii ki buradayken genitif konusunu çok ama çok iyi bilmek gerekiyor. Çünkü yapılacak artikel değişiklikleri tamamıyla genitife uygun olacak. Der ve das için des olacak, die'ler için der olacak. Buna dikkat. Tek heceli isimler des kalıbında, yani der ve das kalıbındayken tek heceliler ve sonu X, S, S, Z ve T, X olduğu zamanlarda S oluyor. Diğerlerindeyken sadece S geliyordu. İki hecelilerde ise sadece S geliyordu. Bunlara dikkat. Bu kalıbı tekrar tekrardan anlayabilmek için genitifi bilmek gerekiyor. Gelin bunları tek tek görelim. Wegen nedeni belirtir. Yüzünden, nedeniyle, sebebiyle. Kendisinden sonra diğer prepozisyonlarda, akuzatifte, datifte, Wechsel prepozisyonlarda gördüğümüz gibi gelecek olan ismin artikelleri var ise bunlar genitife dönüştürülecek. Ama genitif konusunu anlatırken şöyle bir şey söylemiştim. Hatırlıyorum. Demiştim ki genitifin bu tip kullanımları genellikle gündelik hayat içerisinde datif ile adlandırılır. Datif ile e, aktarılır. Gramer açısından tamamıyla hatalıdır. Bakın, gramer açısından datif kullanımı tamamıyla hatalıdır. Ama maalesef gündelik hayatta konuşma dilindeyken daha da basit olduğu için datif getirilir. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Dipnot olarak veriyorum. Ekstradan da zaten bu konu içerisindeyken gündelik hayattaki datif kullanımlarını da göstereceğim. Dipnot, tekrarlıyorum. Gramer açısından hatalıdır. Wegen des Regens, wegen des Problems, wegen der Kälte, wegen der Kinder. Burada die grupları der'e dönüşüyor. Der ve das grupları ise des'e dönüşüyor. Des olanlar sonuna S veya S alıyor. Atıyorum ki Regens iki heceli olduğu için S takısı alıyor. Problem iki heceli, üç heceli olduğu için S alıyor. Yani iki ve daha fazla olanlar S alıyordu. Bunlara dikkat. Ich bleibe zu Hause wegen des Regens. Yağmur yüzünden evde kalıyorum. Şimdi bunlar bir cümle içerisinde tek öğe olarak kullanıldığı için ve edat olduğu için herhangi bir şekilde virgülle ayrılmıyor. Biliyorum, bazen bildiğiniz, duyduğunuz, aşina olduğunuz, hatırladığınız bazı bağlaçlar Veya zarflar kafanıza gelecek aynı anlamı taşıyan. İşte onlarla farkından birincisi zaten onlar virgülle ayrılıyor. Cümle değeri taşıdığı için. Bu arkadaş bir edattır. Bu yüzden cümleyle beraber kullanılıyor. Yağmur yüzünden evde kalıyorum. Wegen des Regens. Bir tanesini açıklayalım. Der Regen, der da genitifte des'e dönüştü. Regen de iki heceli olduğu için S kısaldı. Wegen des Regens, yağmur yüzünden ich bleibe zu Hause. Evde kalıyorum. Wir sind zu spät. Geç kaldık. Neden? Während des Verkehrs gekommen. Trafik yüzünden geç geldik. Burada perfect yapısı kullanıyor. Dikkat. Sind gekommen. A noktasından B noktasına konum değişikliği içerdiği için sein fiili kullanıldı perfect'te. Sind gekommen. Aradaki açıklama ise tamamıyla genitifle yapıldı. Çünkü yüzünden kavramını kullandık. Wir sind zu spät gekommen. Normalde geç kaldık. Geç geldik. Ama açıklama yapıyorsam araya atıyorum. Wir sind zu spät wegen des Verkehrs. Trafik yüzünden geç kaldık. Geç geldik. Der Supermarkt ist wegen der Renovierung geschlossen. Tadilat nedeniyle market kapalı. Neden kapalı? Tadilat nedeniyle. Wegen der Renovierung. Der, die, der'ye dönüştü. Er kann nicht kommen wegen der, wegen seiner Arbeit. İşi yüzünden gelemiyor. Er kann nicht kommen. Wegen seiner Arbeit. İşi yüzünden. Die Arbeit der'ye dönüştü. Seine Arbeit. İşi yüzünden. Wir machen Pause. Wegen der Hitze. Sıcak yüzünden mola veriyoruz. Die Hitze der'ye dönüştü. Wegen der Hitze sıcak yüzünden. Während da süresinde while anlamında aslında İngilizce'deki esnasında anlamına geliyor. Während des Essens, während des Meetings, während der Pause, während der Woche. Bu arkadaşların hepsi dediğim gibi sırasında, boyunca, esnasında anlamına geliyor. Yemek esnasında, toplantı esnasında, mola esnasında, hafta sonu esnasında, hafta esnasında, hafta süresince, hafta boyunca anlamında. Tatil sırasında ekstradan bak dikkat. Während der Frei, freien, tatil sırasında, tatil esnasında anlamına geliyor. Während des Essens telefoniere ich nicht. Yemek sırasında telefonla konuşmam. Während des Essens telefoniere ich nicht. Burada zaten yan bağlaç cümlelerinde cümle yapısı, tekamül yapısındaki anlatmıştık. Eğer ki herhangi bir öğeyi vurgulamak istiyor isek yüklemin önüne almamız gerekiyor. Arkasından fiil, sonra da özne gelmesi gerekiyor. Zaten Türkçe'ye çevirdiğimizde bak dikkat, yemek sırasında. Bu yüzden während des Essens ile başlıyoruz. Sonra yüklem telefoniere, sonra özne ich, sonra da zaten geri kalan öğeleri diziyorduk. Bu yüzden Almanca cümle kurumu tekamül yapısıyla A iki ilk videomuz oydu.
Konuşmam. Normal şartta da bu cümle nasıl yapılır? Yani normali bu zaten. Yapı açısından uygunluğu nedir? Ich telefoniere während des Essens nicht. Yemek sırasında telefonda konuşmam. Cümle yapısında bir zaman belirttiği için temporale tekabül ediyor. Yani zamana tekabül ediyor. O da neydi? Özne yüklem temporal, kausal, modal, lokaldi. Üçüncü sıraya tekabül ediyor. Ich telefoniere während des Essens. Ama burada bir vurgu var. Ekstradan zaten cümleyi Türkçe'ye çevirdiğimizde de yemek sırasında ile başlıyoruz. Bu yüzden während kalıpları genellikle başta oluyor. Während der Pause trinken wir Kaffee. Mola sırasında kahve içiyoruz. Mola zamanı, mola esnasında. Während der Pause trinken wir Kaffee. Mola sırasında kahve içiyoruz. Ya da wir trinken während der Pause Kaffee. Während des Urlaubs habe ich viel gelesen. Tatil boyunca çok okudum. Während des Urlaubs, tatil boyunca, habe ich viel gelesen. Yüklem iki sıraya gelmişti demiştim. Sonra özne, sonra diğer öğeler. Ya da ich habe während des Urlaubs viel gelesen şeklinde perfect yapısı kullanılabilir. Sie schläft während der Fahrt im Auto. Yolculuk sırasında arabada uyuyor. Bak en basitinden cümle içerisinde kullanıyoruz. Temporale tekabül ettiği için, zaman olduğu için yüklemden sonra. Sie schläft während der Fahrt im Auto. Yolculuk sırasında arabada oturuyor. Im Auto ne? Lokasyon oluyor. T K moladaki lo oluyor. Çünkü yeri belirtiyor. Ya da während der Fahrt schläft sie im Auto şeklinde. Ich habe während der Woche keine Zeit. Hafta boyunca vaktim yok. Bir sonraki hafta görüşelim. Ya da während der Woche habe ich keine Zeit. Wir waren während der ganzen Nacht wach. Bütün gece boyunca uyanıktık. Während der ganzen Nacht. Tüm gece boyunca. Genitivdeyken, sıfat çekimindeyken hepsi en takısı alıyordu. Bu yüzden ganzen. Bu yüzden de sıfat çekimleri konusunu da anlattık bunlardan önce. Sıfat çekimlerine tekrardan bakılabilir. Ya da während der ganzen Nacht waren wir nach wach. Tüm gece boyunca ayaktaydık. Trotz zıtlık, engel olamama, zıtlık anlamına geliyor. E rağmen, olmasına rağmen. Okay. Zengin olmasına rağmen hala esnaf lokantasında yiyor gibi. Yağmura rağmen. Trotz des Regens, trotz der Kälte, trotz des Stresses, trotz der Müdigkeit şeklinde cümlelerde de yapısı kullanılıyor. Der ve das için des, die grupları için der aldığına bir daha belirtiyoruz. Der Regens, des Regens. Die Kälte, der Kälte. Das Stress, des Stresses. Sonu S ile bittiği için araya E aldı. Die Müdigkeit, der Müdigkeit.
Wir gehen spazieren trotz des schlechten Wetters. Kötü havaya rağmen yürüyüşe gidiyoruz. Wir gehen spazieren. Devam. Trotz des schlechten Wetters. Okay. Das Wetter, des Wetters S'ye dönüştü. Sıfat çekimde ise ne demiştik genitifte? Sıfatların hepsi ne takısı alırdı? Schlechten Wetters. Kötü havaya rağmen. Er fährt Fahrrad trotz der Kälte. Soğuğa rağmen bisiklet sürüyor. Die Kälte, trotz der Kälte. Bunlara dikkat. Trotz des Regens spielen die Kinder draußen. Yağmura rağmen çocuklar dışarıda oynuyor. Bak cümleye nasıl başladım? Yağmura rağmen. Bu yüzden preposisyonla başladım. Trotz des Regens sonra ne gelecek? Yüklem. Spielen. Sonra ne gelecek? Özne. Die Kinder. Ondan sonra diğer öğeler. Draußen. Ya da die Kinder spielen draußen trotz des Regens ya da trotz des Regens draußen şeklinde. Sie arbeitet weiter trotz der Schmerzen. Ağrılarına rağmen çalışmaya devam ediyor. Trotz der Schmerzen arbeitet sie weiter şeklinde olması lazım. Ağrılarına rağmen. Okay? Trotz der Schmerzen. Er ist zur Arbeit gegangen trotz seiner Krankheit. Hastalığına rağmen işe gitti. Er ist zur Arbeit gegangen. İşe gitti. Trotz seiner Krankheit. Hastalığına rağmen. Hastalığına rağmen. Ich habe es gemacht trotz der Gefahr. Tehlikeye rağmen yaptım. Ich habe es gemacht trotz der Gefahr. Tehlikeye rağmen. Normalde cümleye nasıl başlardım? Trotz der Gefahr habe ich es gemacht olurdu. Şimdi bir de demiştik ki bu konuyu anlatırken ve daha önce genitif konusunu anlatırken maalesef ama maalesef gündelik hayatta basitleştirme kuralı devreye girdiği için bu yapılar genellikle datifle kullanılır. Teknik açıdan, gramer açısından tamamıyla hatalıdır. Ama gündelik hayatta artık kalıplaştığı için kullanımı yaygındır. Örneğin, während des Essens telefoniere ich nicht. Yemek sırasında telefonla konuşmam yapısı genitif yapısı prepozisyon olarak hem gramer hem de kullanım açısından her açıdan doğrudur. Ama adam bunu ne yapıyor? Das Essen, das Essen datifte dem'e dönüştüğü için während dem Essen diyor. Okay? Während dem Essen telefoniere ich nicht. Aynı anlama getiriyor. Yemek sırasında telefonda konuşmam. Yapı açısından tekrar ediyorum yanlıştır. Kullanım açısından anlamı budur yemek sırasında. Ama kullanımı gramer açısından yanlıştır. Datifle yaptı. Das Essen, das datifte dem'e dönüştüğü için dem Essen. Wir gehen spazieren trotz der, des schlechten Wetters.
Normali budur genitifi. Kötü havaya rağmen yürüyüşe gidiyor. Ama adam ne yapıyor? Wir gehen spazieren trotz dem schlechten Wetter. Datife çeviriyor. Das dem'e dönüştü. Datifte de sıfatlar zaten nete kısalıyordu. Bu yüzden de das'ı sadece dem yaptı. Des mes getirmiyor. Ich bleibe zu Hause wegen des Regens. Yağmur yüzünden evde kalıyorum. Wegen des Regens. Adam ne yapıyor bunu? Ich bleibe zu Hause wegen dem Regen. Yağmur yüzünden evde kalıyorum. Açıklama olarak aynı anlamı veriyor. Ama yapı açısından datifi kullanıyor. Der Regen genitifte des Regens'a dönüşüyor. Der Regen datifte dem Regen'e dönüşüyor. Bu sondaki seller, mesler, desler, meslerle kafam karışmasın diye adam datifte gündelik hayatta maalesef çok fazla kullanım var.